Evet, bu dersimizin konusu cebirsel ifadeler. Önce cebirsel ifade nedir diye ona bir bakalım. Cebirsel ifade arkadaşlar, A, B, C, X gibi değeri bilinmeyen sembollere biz ne diyoruz? Değişken diyoruz. Cebirsel ifadelerde kullanacağımız şeyler. Birincisi değişken. Değişken tanım neymiş? A, B, C, X gibi değeri bilinmeyen sembollere biz ne diyoruz? Değişken. İkinci sırada bilmemiz gereken sabit sayıdır. Bunlar da kimdir? iki, üç, bir bölü iki, kök iki. Değeri bilinen sayılara biz ne diyoruz arkadaşlar? Sabit sayı diyoruz. En az bir değişkene ve işlem içeren ifadeleri biz ne diyeceğiz? Cebirsel ifade diyeceğiz. Demek cebirsel ifadede ne olması lazım? En az bir bilinmeyen yani değişken ve bir tane de ne olması lazım? İşlem olması lazım. Biz buna ne diyoruz? Cebirsel ifade diyoruz. Burada dikkat ederseniz cebirsel ifade yazdım. X kare artı iki x eksi üç. X değişkenine bağlı işlem var. Artı ve eksi işlemi var. üç a artı kök iki. Bu da yine üç, üç a, a değişkenine bağlı. Arada işlem var. Bu bir cebirsel ifadedir. B bölü iki artı sıfır nokta altı. B değişkenine bağlı yazılmış. Arada işlem var. Bu bir nedir? Cebirsel ifadedir. Cebirsel ifadelerde artı veya eksi işaretiyle ayrılan kısımlara ne denir? Terim denir. Şimdi arkadaşlar iki x burada bir çarpma var. Artı ya da eksi yok. Burada ne var? Sadece bir terim var. üç x y yine arada artı ya da eksi olmadığı için bu bir terimdir. X artı altı arada bir tane artı olduğu için x bir terimdir. altı bir terimdir. Dolayısıyla bu işlemde kaç terim var? iki terim var. Buna baktığınız zaman iki x eksi x kare artı dört. Arada bir artı var, bir eksi var. Yani iki tane işlem ayırmış, artı ve eksi. O zaman iki x bir terimdir. X kare bir terimdir. dört bir terimdir. üç terimli bir cebirsel ifadedir. Hiçbir değişkene bağlı olmayan terime biz ne deriz? Sabit terim deriz. X kare artı altı x eksi dörde baktığınız zaman x değişkeni var. X değişkeni var ama eksi dördün önünde herhangi bir değişken yok. Biz buna ne? Eksi dörde ne diyeceğiz arkadaşlar? Sabit sayı. iki a artı beşte a değişkeni yazılmış. iki a değişken sahiptir ama artı beşin yanında a'da herhangi bir değişken yok. Artı beş nedir arkadaşlar? Bir sabit terimdir. Her bir terimin sayısal çarpanına ne diyoruz? Katsayı diyoruz. Mesela iki x eksi üçte iki tane terim var. O zaman bu iki terimde x değişkenin katsayısı iki, eksi üç de sabit katsayıdır. O zaman burada iki ve eksi üç nedir arkadaşlar? Katsayıdır. A kare artı dört a artı ona baktığınız zaman bunu bir çarpı a kare artı dört a artı on yazacağız. O zaman artılar terim ayırıyordu. bir terim, iki terim, üç terim. Her terimdeki sabit sayı bizim için katsayıdır. bir bir katsayıdır, dört bir katsayıdır, artı on bir katsayıdır.
Cebirsel ifadelerde çarpma işlemi, toplama ve çıkarmayı yedinci sınıfta yapmıştınız. Burada biz çarpma işlemi yapacağız. Çarpma işlemi yaparken de çarpmanın toplama veya çıkarma üzerine dağılma özelliği uygulanır. Örnek iki x çarpı x eksi bir. O zaman ben iki x'i parantezin içine dağıtacağım. Bir x'te bir de eksi bir ile çarpacağım. iki x çarpı x eksi iki x çarpı bir. O da ne yapar? X ile x'in çarpımı x kare, iki x kare eksi iki x. A artı bir ile a eksi altıyı çarpacağız. Yine ne yapacağız? Dağıtacağız. A'yı tek tek a ile a'yı, a ile eksi altıyı, artı bir ile a'yı, artı bir ile eksi altıyı çarpacağız. A ile a'nın çarpımı a kare, a ile eksi a'nın altının çarpımı eksi altı a, bir kere a, a, bir kere eksi altı, eksi altı. Aynı türdeki değişkenleri ne yapıyorduk? Topluyorduk. Eksi altı a artı bir a daha ne yapar? Eksi beş a yapar. A kare eksi beş a eksi altı yapar. iki x çarpı üç x y. Burada dağılma özelliği yoktur. Niye? Çünkü çarpmanın biz ne yapıyorduk? Toplama veya çıkarma üzerine dağılma özelliğini uyguluyorduk. Burada toplama ya da çıkarma olduğuna, olmadığına göre dağılma özelliği yoktur. iki x ile üç x y'yi çarpıyoruz. O zaman iki çarpı üç çarpı x çarpı x çarpı y. iki kere üç altı. X çarpı x, x kare çarpı y deriz. Özdeşlik. Bilinmeyenin her değeri için doğru olan cebirsel ifadelere biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Özdeşlik diyeceğiz. Mesela bu örneği yazdım. iki x çarpı x eksi bir eşit midir? X kare eksi x. Bu acaba bir özdeşlik midir, değil midir? Kontrol edeceğiz. Şu dağıtımı yapacağız. iki x çarpı x eksi iki x çarpı bir. iki x ile x'i çarparsan iki x kare eksi iki x. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada iki x kare eksi iki x var. Bu tarafta iki x kare eksi x var. Biz ne demiştik arkadaşlar? Cebirsel ifade özdeşlik olması için her zaman doğru olması lazım. O zaman eşitliğin karşısında baktığım zaman burada iki x kare var. Bunun cebirsel ifade olması için burada bir tane ne olması lazım? Eksi iki olması lazım. O zaman demek ki cebirsel ifade olması için sağ eşitliğin sağ tarafının daima sol tarafına ne olması lazım? Eşit olması lazım. Buraya iki koyarsak cebirsel ifadedir, özdeşliktir. iki koymasak özdeşlik değildir. Şimdi buna baktığın zaman acaba özdeşlik olur mu? X ile x'i çarparsak o zaman biz ikiyi koyduk. Bu bir ne oldu bizim için arkadaşlar? Özdeşlik oldu. X ile x'i çarptım x kare. X ile artı biri çarptım artı x. Eksi bir ile x'i çarptım eksi x. Eksi bir ile artı biri çarptım eksi bir. Şunlar gider. X kare eksi bir. Burada ne kaldı? X kare artı x artı dört. Herhangi bir düzenlemeye gitmedim. Peki burada x kare eksi bir ile x kare artı x artı dört daima birbirine eşit midir? Hayır. Terimler birbirinden farklıdır. Dolayısıyla bu ifade bu haliyle ne değil arkadaşlar? Özdeşlik değildir deriz.
Bir diğer özelliğimiz ortak çarpan parantezine alarak özdeşlikleri çarpanlara ayırabiliyoruz. Buradaki amaç nedir? Ortak olan terimi elde etmek. O zaman a kare artı dört a'yı baktığım zaman a kare a çarpı a, dört çarpı a yazdım. Dikkat ederseniz her ikisinde a ortak. A parantezine alırsam a artı dört gelecek. Burada b kare eksi b küp artı altı b. B kareyi b çarpı b. B küpü de b çarpı b kare. altı çarpı b. Hepsini b'ye benzettim çünkü buradaki b'yi görmüştüm ben. O zaman ne yapacağız? B parantezine alırsam burada bir b kalacak. Burada bir b kare kalacak. Burada bir tane ne kalacak arkadaşlar? altı kalacak. Şimdi burayı düzenleyelim. iki var, dört var. O zaman iki çarpan olacak. X var, x kare var. iki çarpı x çarpı x çarpı y. iki çarpı iki çarpı x çarpı y çarpı y. Dikkat ederseniz ortaklar kimlerdir? ikiler ortak. X'ler ortak ve y'ler ortak. O zaman ikiyi alıyorum. X'ini alıyorum. Bir de y'yi alıyorum. O zaman buradan ikiyi, x'i, y'yi aldım. Sadece ne kaldı? X kaldı. Burada bir tane iki aldım. Bir tane x aldım. Bir tane y kaldı. Ne kaldı? iki y kaldı. O zaman burası da ne olur arkadaşlar? X eksi iki y olur. Bir ifadeyi eksinin parantezine alırken parantezin içinde kalan her terimin işareti arkadaşlar ne yapar? Değişir. Diyelim iki x eksi y'yi işlem sırasında eksinin parantezine alma ihtiyacı hissederseniz artı iki x'ti, parantez içinde eksi iki x olacak. Eksi y'ydi, parantez içinde artı y olacak. üç eksi a'yı eksinin parantezine alma ihtiyacı hissedersek o zaman artı üçtü, eksi üç olacak, eksi a'ydı, artı a olacak. Burayı da eksi dört eksi parantezine alırsam artı dört x'ti, eksi dört x olacak, eksi altı y artı altı y oldu, artı z eksi z oldu. Burayı eksi parantezine alırsak eksi x artı bir oldu. Evet. Bir diğer özelliğimiz de iki kare farkıdır. Burada da iki kare farkı iki tane tam kare yani reel sayının karesi şeklinde düşüneceğiz. A kare, A kare eksi B karenin formülü bu arkadaşlar. Bu formülü elde edeceğiz. Bu nedir? A'nın karesi, B'nin karesi. O zaman A'ya biz birinci terim, B'ye ikinci terim dersek arkadaşlar birinci eksi ikinci, birinci artı ikinci, yani A eksi B çarpı A artı B şeklinde yazarız. O zaman x kare x'in karesi dört nedir arkadaşlar? ikinin karesi. O zaman biz burayı nasıl yazacağız? X eksi iki, x artı iki diye yazarız. altı eksi x kare, altı neyin karesidir? Kök altının karesidir. X kare de x'in karesidir. O zaman burayı nasıl yazacağız arkadaşlar? Kök altı eksi x, kök altı artı x yazacağız. A eksi b'yi iki kare farkı şeklinde yazmaya kalkarsam kök a'nın karesi, kök b'nin karesi şeklinde yazacağız.
Kök A kimin karesi? Kök A'nın karesiydi. O zaman buraya ne yapacağız? Kök A eksi kök B, kök A artı kök B şeklinde yazarız. iki üzeri on, üç üzeri sekiz kare ayırıyoruz. Kare ikinci kuvvettir. O zaman iki üzeri on, iki üzeri beşin karesidir. Parantez olduğu zaman kuvvetler ne yapıyordu? Çarpılıyordu. beş kere iki ne yapar? on. üç üzeri sekiz de üç üzeri dördün karesidir. Değil mi? iki kere dört kaç yapar? sekiz. O zaman burayı nasıl yazacağım? iki üzeri beş eksi üç üzeri dört, iki üzeri beş artı üç üzeri dört şeklinde yazacağız. dört x kare eksi dokuz y kare örneğini yapalım. dört ikinin karesi, bu da x'in karesi, iki x'in karesi. dokuz y kare ise üç y'nin nesidir arkadaşlar? Karesidir. O zaman iki x eksi üç y, iki x artı üç y şeklinde yazacağız. Buna baktığınız zaman sıfır nokta sıfır dokuz. sıfır nokta sıfır dokuzu nasıl yazarız arkadaşlar? dokuz a kare bölü kaç yazarız? yüz. Burası da yirmi beş bölü kaç yapar? yüz şeklinde düşündük. dokuz a kare bu üç a bölü onun karesi. Burası da beş bölü onun karesi. Dikkat ederseniz iki tane reel sayının tam karesi elde ettim. O zaman birinci sayı üç a bölü on, ikinci sayı beş bölü on çarpı birinci sayı üç a bölü on artı ikinci sayı beş bölü on. Yani a eksi b çarpı a artı b. Birinci eksi ikinci çarpı birinci artı ikinci. X hangi reel sayının karesidir? Kök x'in karesidir. Eksi bir, bir neyin karesidir? O da birin karesidir. O zaman burası ne yapar arkadaşlar? Kök x eksi bir, kök x artı bir şeklinde olur. Şimdi bunu da iki kare şeklinde, iki kare farkı şeklinde yazmaya çalışalım. X kare bölü dördü x bölü ikinin karesi, dokuz bölü y kare üç bölü y'nin karesi şeklinde yazdım. Çünkü dokuz üçün karesi. O zaman burası ne olacak? Birinci terim x bölü iki eksi ikincisi üç bölü y. Birinci terim x bölü iki artı üç bölü y şeklinde yazarız. Evet. iki üzeri on iki eksi bir sayısının asal çarpanlarının toplamını istiyoruz. Yine iki üzeri on iki, iki üzeri altının karesidir. Neden dolayı? Çünkü parantez olduğu zaman kuvvetler çarpılıyordu. altı kere iki, on iki eksi birin karesi. O zaman buraya iki üzeri altı eksi bir, iki üzeri altı artı bir şeklinde yazdık. ikinin altıncı kuvveti altmış dörttür. altmış dört eksi bir, altmış dört artı bir. Burası arkadaşlar altmış üç. Bu da ne yapar? altmış beş yapar. Asal çarpanlarını ayıracağız. altmış üçü çarpanlarına ayırırsak üçe böldüm yirmi bir, üçe böldüm yedi, yediye böldüm bir. O zaman üçün karesi çarpı yedi üzeri bir. altmış beşi de beş çarpı kaç yazarız? on üç diye yazarız. O zaman buradaki asal sayılar tabandaki sayılardır. üç asalı var, yedi asalı var, beş asalı var, on üç asalı var. Bunların arkadaşlar bize nesi sorulmuştu? Toplamı sorulmuştu. O da arkadaşlar kaç yapar? yirmi sekiz yapar dersiniz.
Bir kenarı x eksi dört ve alanı x kare eksi on altı olan dikdörtgenin çevresi yirmi sekiz ise dikdörtgenin çevresi arkadaşlar yirmi sekizmiş. Alanını biliyoruz. Alan neydi arkadaşlar? Bir kenar x eksi dört, ikinci kenarına a diyelim. Bir dikdörtgen alanı iki kenarının çarpımıdır. O da x kare eksi kaç? on altı. O zaman x eksi dört çarpı a. X kare eksi on altıyı da bu x'in karesi on altıda nedir arkadaşlar? dördün karesidir. X eksi dört çarpı a eşittir x eksi dört çarpı x artı dört. X eksi dörtler çarpma olduğu için sadeleşir. A eşittir ne oldu arkadaşlar? X artı dört oldu. O zaman demek ki burası x artı dört. Bu da x artı dört. O zaman bu karşı kenarda x eksi dört. Dikdörtgen nesi soruyordu bize? Çevresini, çevresi ve çevresi nedir? Dört kenarın toplamı. bir x, iki x, üç x, dört x. Eksi dört artı dört sıfırladı. Artı dört eksi dört sıfırladı. Çevresi dört x oldu da yirmi sekiz. X'in değeri arkadaşlar yediymiş diyoruz. Burada bir soru daha ilave edelim. yüz yirminin karesi eksi yüz onun karesi eşittir beş çarpı x ise x kaçtır şeklinde bir soru sorsak size. Buraya nasıl yazacağız arkadaşlar? yüz yirmi eksi yüz on çarpı yüz yirmi artı yüz on eşittir beş çarpı x. yüz yirmiden yüz on çıkarsam on. Bu da kaç yapar? iki yüz otuz. beş çarpı x. Her tarafı beş, beş ile sadeleştirsem iki çarpı iki yüz otuz eşittir x. iki yüz, x kaç oldu arkadaşlar? dört yüz altmış oldu. Evet. Özdeşliklerdeki son kısmımız da arkadaşlar tam kare. Tam kare bir parantez karedir. Burada a artı b'nin karesini aldığım zaman iki terimin toplamının karesi. A birinci sayı, B ikinci sayı. Kural şöyledir. Birincinin karesi a kare, birinci ile ikincinin çarpımın iki katı artı ikincinin karesi. İki sayının farkının karesini alırken yine ne diyoruz? Birincinin karesi, aradaki işaret eksi olduğu için ikinin işareti bu sefer eksi olacak. Eksi diyeceğiz. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı artı ikinin karesi. Tam karelerde dikkat ederseniz kareli terimler daima pozitiftir. ikinin öndeki işaret artı ise aradaki işaret artıdır. Eksi ise aradaki işaret nedir arkadaşlar? Eksidir. Şimdi bu örnekleri yapalım. iki x eksi üçün karesi ne diyeceğim? Birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımı iki katı artı ikincinin karesi. iki x'in karesi dört x kare. Çarparsam burası on iki x artı dokuz. Bunu açalım. Yine ne diyeceksiniz? Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. üç a'nın karesi dokuz a kare. Bunları çarparsam iki kere üç altı, altı kere iki on iki a b. iki b'nin karesi ne yaptı? dört b kare yaptı.
Burada birinci sayı kök x. Kök x'in karesi birinci ile ikincinin çarpımı iki katı artı ikincinin karesi. Kök x'in karesi x olur. Çünkü kare ile karekök ne yapar? Birbirini yok eder. iki kere dört sekiz kök x artı dördün karesi on altı. Burada birinci sayı a. Ne diyeceğiz? A'nın karesi birinci ile ikincinin çarpımı iki katı artı ikincinin karesi. Bu da ne yapar? A kare artı a'lar gider iki artı bir bölü a kare olur. Birinci sayı iki b. iki b'nin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi diyoruz. iki b'nin karesi dört b kare. Çarparsam b'ler sadeleşir. iki kere iki dört, dört kere üç on iki. üçün karesi dokuz bölü b kare elde ederiz. Bu örneğimizde ise x kare eksi altı x artı dokuzun neyin, neye eşit olduğunu bulmaya çalışacağız. Bakalım şimdi. X kare neyin karesidir? X'in karesidir. dokuz neyin karesidir? üçün karesidir. Acaba diyeceksiniz ki soruda şu var mı? Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı var mı? O da altı x yapar. Gördüğünüz gibi altı x var. Ama önündeki işaret nedir? Eksi. Demek ki bizim ifademiz birinci sayı eksi ikinci sayı olacak. Yani x eksi üçün karesi olacak. Yine burada kareliye bakıyorum. Bu a'nın karesi. yirmi beşte arkadaşlar beşin karesi. Yine ne diyecek? Neyi arayacaksınız? Diyeceksiniz ki acaba birinci ile ikincinin çarpımı iki katı var mı? Yani on a var mı? Evet var. O zaman bizim birinci sayımız a, ikinci sayımız beş. Aradaki işaret artı olduğu için artının nesi diyorsunuz? Karesidir bu ifade. Buna baktığım zaman dört a kare gördüğünüz gibi iki a'nın karesidir. dokuz b kare gördüğünüz gibi üç b'nin karesidir. Neyi merak ediyordunuz? Acaba birinci ile ikincinin çarpımının iki katı var mı? O da gördüğünüz gibi on iki A B yapar. Var mı on iki A B? Var. Öndeki işaret nedir? Eksi. Demek ki burası birinci terim eksi ikinci terimin karesidir. Şimdi buna baktığım zaman dört neyin karesi? iki. O zaman burası iki üzeri a'nın karesi. dokuz üçün karesi de üç üzeri a'nın karesi. Ne diyeceksiniz? Acaba birinci ile ikincinin çarpımının iki katı var mı? Üslü sayılarda kuvvetler işte tabanlar çarpılıyordu. iki çarpı üç kere iki ne yapar? altı üzeri a var mı? Var. Aradaki işaretleri söyleyin. Eksi. O zaman eksi olduğuna göre birinci sayı eksi ikinci sayının nesidir deriz? Karesidir deriz arkadaşlar.
Evet. Bir de dört tane şekilli soru çözelim. Buradaki sorumuza bakalım. Bir kenarı x olan A B C D karesi. Demek bu karenin bir kenarı x'miş. D köşesi sabit, değişmeyecek. A D kenarı üç santimetre kısaltılıyor. Kısalttım üç santimetre. O zaman burası ne yaptı? X eksi üç. Sonra D kenarı sabit. A D kenarı üç santimetre kısalttım. D C kenarı beş santimetre uzat. Burası da beş. Bir kısaltılır. D C kenarı beş santimetre uzatılarak D L K E dikdörtgeni elde ediliyor. D L K E'nin alandan A B C'nin alanını çıkaracağız. D L K E bu bir dikdörtgense dikdörtgen alanı bulurken iki kenarının çarpımı. Bu kenar neydi arkadaşlar? X eksi üç. Burası ne oldu? X artı beş. O zaman bunun alanı x artı beş çarpı x eksi üçtür. A B C D neydi arkadaşlar? Bir kareydi. Karenin bir kenarı x ise alan bir kenarın karesidir. X kare. Şimdi buradaki dağıtma özelliğini yaparsak x kare eksi üç x. Sonra beşi dağıtıyorum. Artı beş x eksi on beş. X kare eksi üç x beş x daha ne yapar? Artı iki x eksi on beş. Bir de ne vardı? Burada eksi x kare vardı. Artı x kare eksi x kare götürdü. Bu alanı veren cebirsel ifade nedir arkadaşlar? iki x eksi on beştir. Şekildeki dikdörtgen A B ve D C kenarları A B ve D C kenarları. Dikdörtgen dediğine göre karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. A B ve D C kenarları kısaltılıyor. A B ve D C kenarları ne kadar kısaltılıyor? A birim kısaltılıyor. O zaman yeni oluşacak şöyle bir şekil oluşacak. Bu iki y idi. A birim kesersem geriye ne kalır? iki y eksi A. Bu x birimde, o zaman burası da x, x. Diyor ki yeni oluşan şekil, şu şeklin alanı. Bu dikdörtgen alanı x çarpı iki y eksi a. Parantezi dağıtacağız. iki x y eksi ax elde ederiz. Evet. Şekildeki küpün bir kenarı dört A birimdir. Küp neydi? Bütün kenarlar birbirine eşit olan bir uzunluktu. Her yüzün uzunluğu, her, her yüzüne uzunlukları A ve dört A birim olan sadece bir, bir tane şerit. Her yüze bir şerit yapıştırıyor. Şekilde görüldüğü gibi. Yani şöyle çapraz şerit yok. Sadece her yüzde bir şerit olacak şekilde renkli bir şerit yapıştırılıyor. Şerit yapıştırılmayan alanların toplamı. O zaman nasıl yaparız? Küpün ilk halindeki tüm alanından yapıştırıldığımız, yapıştırdığımız şeritlerin alanını çıkarırsak geriye ne kalır? Şerit yapıştırılmayan alanlar kalır. Küpün kaç yüzü vardır arkadaşlar? altı yüzü vardır. Küpün her yüzü bir karedir.
O zaman bu karenin alanı nedir? Bundan kaç tane olacak söyleyin küpte? altı tane olacak. O zaman alanı altı çarpı dört a'nın karesi. dördün karesi on altı çarpı a. altı çarpı on altı, o da ne yapar? doksan altı a kare yapar. Şimdi her yüze bir şerit yapıştırıyorsak o zaman bizim elimizde her yüz için a'ya dört a şeklinde bir şeritler vardır. Yine her yüzde bir şerit olacağı için altı tane şerit vardır. O zaman altı çarpı a çarpı dört a. altı kere dört yirmi dört a kare. Kalan alanı sormuştuk. doksan altı a kareden yirmi dört a kareyi çıkarırsak o da arkadaşlar yetmiş iki a kare yapar. Evet. A B C D kare, B E F C dikdörtgendir. Alan A B C D'yi vermiş. Bu bir kareymiş. O zaman karenin alanını vermiş bize. Karenin bütün kenarları birbirine eşitti. O zaman acaba bu bir nasıl ifadedir ona bakalım. dört x kare bu nedir arkadaşlar? iki x'in karesi. dokuz neyin karesidir? üçün karesidir. O zaman bakalım acaba birinci ile ikincinin çarpımının iki katı var mı? iki kere üç altı, altı kere iki on iki x yapar. on iki x var mı? Var. O zaman demek ki bu ifade iki x artı üçün karesidir. O zaman demek ki karenin her bir kenarı neymiş arkadaşlar? iki x artı üçmüş. Evet. B F C dikdörtgendir diyor. Dikdörtgen de alanını vermiş. Dikdörtgen alanı iki dik kenarın çarpımıydı. dört x kare eksi dokuz nasıl yazılır? dört x iki x'in karesidir. dokuz da nedir arkadaşlar? üçün karesidir. O zaman burası iki x eksi üç, iki x artı üç oldu. Demek ki dikdörtgenin kenarlarından biri iki x artı üç iken diğeri arkadaşlar iki x eksi üçtür. Peki soru bize neyi soruyor? D F kenarını soruyor. D F dedi bunun tamamıdır. Yani iki x artı üç ile iki x eksi üçün toplamını soruyor. Artı üç eksi x üçü götürdü. Kaç x oldu cevabımız? dört x oldu.